Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda ikizkenar üçgen hakkında birkaç sorumuz var. Onları çözeceğiz. Ama soruları çözmeden önce şöyle kısaca bir ikizkenar üçgene değinelim. Şimdi bize şöyle bir A, B, C üçgeni verilmiş olsun. Bu ABC üçgeninde ilk olarak bize A açısını ve B açısını vermiş olsunlar. Biz bu üçgene baktığımızda A açısı eşittir B açısı olursa eğer, yani A açısı B açısına eşitse, bu A açısının baktığı şu kenar, yani AC kenarı AC uzunluğu eşittir B açısının baktığı AB uzunluğuna eşit olur. Yani bu üçgen ikizkenar üçgen alır. Böyle bir üçgen gördüğümüzde ilk olarak bunun ikizkenar üçgen olduğunu bilelim. Ondan sonra ikizkenar üçgenlerde şöyle bir dikme indirdiğimizde bu dikme bu üçgenin H dikmesi olsun bu. Bu H dikmesi eşittir bu üçgenin yüksekliği değil mi? Ondan sonra bu üçgen ikizkenar bir üçgen olduğu için H yüksekliği aynı zamanda açıortaydır. Ondan sonra bu H yüksekliği aynı zamanda da bu iki açıyı, bu iki kenarı iki eş parçaya böldüğün için kenar ortay olur. Yani bir üçgende H dikmesi yükseklik ve açıortaysa bu üçgen ikizkenardır. Yükseklik ve kenar ortaysa ikizkenardır. Açıortay ve kenar ortaysa ikizkenardır. Yani bu üç özellikten ikisinin bulunması bu üçgenin ikizkenar olduğunu gösterir. Ondan sonra Şöyle bir ABC üçgeni daha çizdiğimizde bu burada B, A, C açıları olsun. Ve bu üçgene ikizkenar üçgen desin. B ve C açısı, yani birbirine eşit olan uzunluğa bakan açılar, bu üçgenin taban açılarıdır. C açısı taban açılarıdır. Bu ikizkenarların birleştiği A açısı da tepe açısıdır. Bunları unutmayalım. Şimdi sorularımıza geçelim. Evet. ABC üçgeninde verilenlere göre x kaç santimetredir? Şimdi ilk buraya baktığımızda DBC üçgenini görüyoruz. Bu üçgende D'den E'ye çizilen bir H yüksekliği, görüyorsunuz ki açıortay ve kenarortay. Yani bu üçgen ikizkenardır. Burası 7 santimetre ise burası da 7 santimetre olur. Ondan sonra şu büyük ABD üçgenine baktığımızda ise burada bir özel üçgen görüyoruz. Ve bu 7, 24, 25 üçgen olur. İkisi buradan 24 buluruz. Eğer özel üçgeni bilmiyorsanız Pisagor bağıntısı yaparak bunu da rahatlıkla bulabilirsiniz. X kare artı 7'nin karesi eşittir 25'in karesinden bunu kolayca bulabilirsiniz. Evet, bu soruya gelelim. ABC üçgeni verilenlere göre x kaç santimetredir? Şimdi üçgene baktığımızda Buradan bir dikme indiğini görüyoruz. Buna h dikmesi diyelim. Bu aynı zamanda yüksekliği olur bu üçgenin ve kenar ortay olduğu için bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Yani ABC üçgeni. ABC üçgeni ikizkenar üçgense BC uzunluğu 10 santim olması gerekir ve 8'den EC'yi 2 santim olarak buluruz. Ondan sonra burada bir Öklit bağıntısı görürüz ve 2 çarpı 8'den eşittir A diyelim. A'nın karesini buluruz. Yani 16 eşittir A kare, 4 eşittir A. Yani burayı 4 olarak buluruz. Ve ondan sonra Pisagor bağıntısı yaparak x'i bulacağız. 8'in karesi artı 4'ün karesi eşittir x kareye. Şuraya geçelim. 64 artı 16 eşittir x kare. 64 artı 16'dan 80 eşittir x kare. X eşittir kök 80. Ve x eşittir 4 kök 5 diye karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, devam edelim. ABC üçgenine verilenlere göre x kaç santimetredir? Şimdi büyük şekle baktığımızda şuradan A'dan D'ye çizgiyi çekiyoruz. Yani bu ne oldu şimdi? Yanlış, biraz çizemedik. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay olduğu için burası ikizkenar. Yani burası x artı 4.
Şimdi burası x artı 4 ise bu A, C, D üçgenine baktığımızda burada bir Pisagor uyguluyoruz. Onun karesi artı x kare eşittir x artı 4'ün karesi dedik. Onun karesi 100'e eşittir. 100 artı x kare eşittir x kare artı 8x artı 16. Şimdi x kareler gitti. 16'yı karşıya attık. 8x eşittir 92. Pardon 82. Çok pardon. 84. Ondan sonra 2x eşittir 21'den x eşittir 21 bölü 2 olarak buluruz. Evet, devam edelim. ABC üçgeninde verilenlere göre x kaç santimetredir? Yine ABC üçgenine baktığımızda AB uzunluğuyla AC uzunluğu ikisi de eşit 6 santimetre. Yani A'dan BC'ye birer şöyle dik olmadan ama bir dikme indirdiğimizde bu kenar ortay olur. Burası toplam 8'de 4, 4 olarak ayırır. Ondan sonra 4, burası B'den D'ye 5 santimmiş. Burayı 1 santimetre olarak buluruz. Ondan sonra burayı bulmak için de burası 90 derece olduğu için Pisagor bağıntısı uygularız. 6'nın karesi eşittir 4'ün karesi artı buraya A diyelim. A kare. 36 eşittir 16 artı A kare. A kare eşittir 20. A eşittir 2 kök 5 olarak karşımıza çıktı. Ondan sonra x'i bulmak için bir Pisagor bağıntısı daha uygularız burada. 2 kök 5 2 kök 5 yani kök 20. Kök 20'nin karesi artı 1'in karesi eşittir x kare. Ondan sonra şöyle ayıralım. 20 artı 1 eşittir x kare. 21 eşittir x kare. Kök 21 eşittir x. Yani x'i kök 21 olarak bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bir dakika. Şimdi devam edelim. ABC üçgenine verilenlere göre x kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda A, B, D üçgenine baktığımızda bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görürüz. Yani bu açılar eşit. Ondan sonra A'dan BD'ye bir dikme indiririz. Bunlar da buradaki açılar da eşit olur. Şimdi ve kenar ortay olduğu için 3 3 diye ayırır. Sonra dikmeye H diyelim. Burada H dikmesinin olduğu yerde bir üçgen oluştu. Göreceksiniz. Orada Pisagor bağıntısı uygulayarak H'ı bulacağız. H kare artı 3'ün karesi eşittir 5'in karesi. H kare eşittir 9 artı 25 h kare eşittir 34, h eşittir kök 34 olarak karşımıza çıkar. Kök 34 diye yerine yazdık. Ondan sonra burası 3, burası 1. Burayı 4 olarak buluruz. Sonra şurada bu üçgene bakalım. Burası da dik üçgen olduğu için burada da Pisagor bağıntısı uygulayarak x'i bulacağız. Şimdi kök 34'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir x kare. Ondan sonra 34 artı 16 eşittir x kare. Burası 50 yaptı. 50 eşittir x kare. X eşittir kök 50'den 5 kök 2 olarak karşımıza çıktı. Evet, şimdi bu soruya geçelim. ABC üçgeni verilen'e göre x kaç santimetredir? Şimdi bu soruda da ilk önce ABD üçgenine baktığımızda bu üçgenin ikizkenar olduğunu görürüz. Yani bunda da A'dan BD'ye bir H dikmesi indirdiğimizde buralar tabii ki de iki eşit parça bölünmüş oldu. Burası 3, burası 3. Burada bir Pisagor uygulayarak H'ı bulacağız. H kare eşittir. Bir dakika. Pardon. H kare artı 3'ün karesi eşittir 3 kök 5'in karesine. H kare artı 9 eşittir 3 kök 5'i buradan kök 45 olur. Kök 45'in de karesini aldığımızda 45 olarak karşımıza çıkar. Ondan sonra buraya geldiğimizde 9'u karşıya atarız. H kare eşittir 36 h eşittir 6 olarak karşımıza çıkar. H'a 6 dedik. Ondan sonra 6 5 burası 11 eder. Ondan sonra burada bir Pisagor daha uygulayıp x'i bulacağız. 6'nın karesi artı 11'in karesi eşittir x kare. 36 artı 121 eşittir x kareye. Buradan 157 eşittir x kare çıktı. Yani x eşittir kök 150'den. Bu da sanırsam asal olduğu için kök 157 olarak karşımıza çıkar. Evet. Bu sorumuza geçelim. ABC üçgeninde verilenlere göre x kaç santimetredir? Şimdi burada yine ABC üçgenine baktığımızda 20 20'den bunun ikizkenar bir üçgen olduğunu görürüz. Hemen h yükseklik h dikmesini indiririz. Derecelik açıyla. Ondan sonra h dikmesini indirdiğimizde h yüksekliği aynı zamanda kenar ortay olduğu için burası ve burası birbirine eşit olur. Buraya bir değişken verelim. Buraya a dedik. Burası 11 artı a. Burası da 11 artı a olur. Ondan sonra şöyle bir baktığımızda burayı Pisagor bağıntısından hemen şöyle gösterelim. Bu büyük üçgene baktığımızda Pisagor bağıntısını görürüz. 20'nin karesi eşittir 11 artı a'nın karesi artı h kare. Ondan sonra bir de şu içerideki küçük üçgene baktığımızda burası 90 olduğu için burada da Pisagor görürüz. 13'ün karesi eşittir A kare artı h kare olduğundan öncelikle orada bir şey yapalım. Düzenleme yapalım. Şimdi 20'nin karesi eksi çıkartacağız çünkü 13'ün karesi eşittir. Buradan h kareler gitti. Bunu açtığımız zaman 121 artı 22a artı a kare olur. A kareler de birbirini götürdüğünden 121 artı 22a buna eşit olur. Şimdi buraya baktığımız zaman burada şunu gösterelim. Burada bir iki kare farkı yok mu? 20 eksi 13 çarpı 20 artı 13'ten 20 eksi 13'ten 7 çarpı 6 13'ten 33 buluruz ve buradan 21 231 olarak karşımıza çıkar. Yani 231 neye eşitti? 121 artı 22a'ya. Ondan sonra 121'i karşıya gönderdik. 110 110 eşittir 22a olarak karşımıza çıktı. Her tarafı 2'ye bölüyoruz. Her tarafı 11'e bölüyoruz. Buradan 20 buradan 2a eşittir 10, a eşittir 5 geldi. A'yı 5 olarak bulmuş olduk şimdi. A 5. X neye eşit? 11 artı 2a'ya. Biz A'yı ne bulmuştuk? 5. Şimdi buradan 11 artı 10'dan x eşittir 22 olarak karşımıza çıktı. Ve bu kadar. Bu soru da çözülmüş oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.